Şimdi İngilizce ile başlayalım mı? Fransızca yerine İsveççe var listede de İsveççe kitaplarımız da var arkadaşlar. Şimdi bu en popüler kitap arkadaşlar. Evet, başlıkta olmasa da bazı konuları işleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir de gelip konuşanların durumuna bağlı. Evet, bakın asal sayılar diye anons ettim. on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve yirmi üç ve şu an on biri bilmem kaç geçiyor. İşte ideali belki yirmi dokuz geçe miydi? Ona yakın bir saat arkadaşlar. Bakın nokta atışı zamanında gelmesin. Gelseler de onlara cesaretlendirmeyin arkadaşlar. Provoke da etmeyin. Biraz işte insan ilişkilerini az çok biliyorsanız ona göre davranın. Evet arkadaşlar, bu oldukça güzel bir kitap. İşte yani eğer önünüzde İngilizce engelleri varsa mecburen buradan çalışacaksın. Hmm, ya vallahi o konu güzel bir konu da şimdi yani bu sayfaya çok uygun değil şu an bu koşullarda işlemek için, çünkü şey onu işlersek işte biraz önceki troll muhabbetine döndü. Bu arada kitabın önerdiği kitap ya belki zaman vermek gerekirse yani bir ay içinde mümkün olabilir belki, ya da birkaç hafta içinde, üç hafta minimum. Ama şu an o konuyu işlemek yani <laughs> kötü olabilir yani, çünkü çok ayrıntı yani. Burada Cambridge Learner's Dictionary görünüyor aslında, bilmiyorum. Kapağını gösterelim mi arkadaşlar? Kapağını da gösterelim, problem değil. Ya işte İngilizcenin en popüler kitabı bu arkadaşlar. Bunun da önerdiği şey bu. Evet. Cambridge Learner's Dictionary. Bakın gördüğünüz gibi kitabın arka kapağında var. Yani daha fazla alıştırma yapmak isteyenler için daha fazla alıştırma kitabı da var. Yani böyle üşenmeden alıştırma yapıyorsunuz. Bakın bu kitabı alan kişi de üşenmeden yazmış saatlerce. Demek ki birileri öyle önermiş arkadaşlar. Bunun canlı örneği var yani. O yazıları ben yazmadım şahsen. Evet, bu kitap abartı pahalı, sahaftan almıştım. Yani yenileri şu an iki bin beş yüz lira falan. Şimdi Bunun önerdiği Advanced sözlük de şurada arkadaşlar. Cambridge Advanced Learner's Dictionary. Çok beğenilen bir sözlük o da. Abartı beğenilen bir sözlük. O yüzden sözlük yamuk bir şekilde duruyor. Aylardır kötü hissettim ya. Sözlüğü düzeltelim bari. Neyse şurada eski ha, Japonca falan şu an konuşmaya gerek yok muhtemelen arkadaşlar. Oxford Learner's Thesaurus diye bir şey var. Burada da collocation falan anlatıyor. Çok bu da harika bir şey. Bu abartı ayrıntı biraz arkadaşlar. Ne kadar ayrıntıya girmek istediğinize bağlı. Orada Oxford'un sözlüğü de ortaya çıkacak şimdi. Onları kurtaracağız arkadaşlar o durumdan biraz. Evet derken Fransızca Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim çok var. Bu da Fransızcası işte. Orada Alsas anlatan bir şey de var. Evet, şu Japonca gramer kitabı arkadaşlar. Çok tavsiye etmem ama İngilizceleri falan daha iyi. Ya da işte Japonca dil bilgisi diye ayrı bir kitap var. Orada normalde tüm dilleri işliyoruz ya, bunun her ne kadar kapağı Avrupa dilleri olsa da bakın şu kitap da Almanca anlatıyor ama neyse Küçük Prens'i de gösterdim, bence problem değil. Şu şekilde kapağını en azından. Oliver Twist arkadaşlar. Çok güzel kitap. Yakın zamanda okudum. Ya bunun resimleri falan güzel işte. Evet, Oliver Twist'in İngilizcesini de okumamız lazım. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bu sözlükler. Ha, Stephen Hawking'in kitapları da önemli arkadaşlar. Şu Rumence, Almanca dil bilgisi olduğu o kitabın belli. Sıfırdan İngilizceye başlayanlar için bu kitap önemli arkadaşlar. Essential Dictionary. Sıfırdan başlayacaksanız bir de yani bu kitap zaten Cambridge olduğu için, bu Oxford olduğu için arada biraz fark var. Evet, şimdi Stephen Hawking'in kitapları da ortaya çıktı. Bunlar da çok önemli çünkü bilimsel konulara gidiyoruz. Arkadaş biraz önce automata teoriyi sordu. İşte yani aslında o konuları da hep işleyeceğiz. Bu da Küçük Prens'in orijinal Fransızcası arkadaşlar. Ya şu sözlük de kutsal kitap gibi ama biraz altta kalmış arkadaşlar. Kötü oldu. Kurtaralım. Aylardır da böyle duruyor sözlük. Bu, bu şekilde omurgası gitmez umarım. Neyse, sözlüğü kurtardık arkadaşlar. İyi haberler. Oxford Advanced Learner's Dictionary. Onlar da çok güzel sözlükler aslında. Onların duruşu biraz normal gibi şimdilik. <laughs> Çok müdahale etmeyelim arkadaşlar.
Ya gördüğünüz gibi çok güzel yöntemler var öğrenmek için. İşte bu popüler Almanca kitabının Fransızcası da burada arkadaşlar. Şu sürekli övdüğümüz kitap var ya. Dün tüm gün ondan ders işledik. Bu da Fransızcası. Ama bence şu kitap Fransızca gördüğüm en iyi kitap arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bakın çok güzel manga gibi. Gördün mü resimler? Kuş çocuğu taşıyor yani. Böyle karikatürlerle anlatıyor. Referansları falan var. Şu kırmızı noktalar referans mesela. Vallahi daha iyi bir Fransızca kitap görmedim diyebilirim arkadaşlar. Bu çok güzel anlatıyor. Bu aslında biraz sözlüğe de benziyor. Sözlük sayılabilir yani. Premier Dictionnaire diyor. Evet, sözlük aslında da. Yani o kadar güzel yapmışlar ki kitaplardan iyi görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra burada tabi Lehçe, Çince her tür kitap var arkadaşlar. Çince sözlüğümüzü de gösterelim bu noktada bence. Tüm dilleri konuştuk. İsveççeleri de hızlıca söyleyeyim de şu Pinokyo'nun altındaki sarı kitap. Sonra şu Çince yazısının temel dil, Çince temel bilgisi yazıyor ya. Kunst in Endonezya, o Almanca, onun altındaki İsveççe Küçük Prens arkadaşlar. Şu Paris'in üstündeki kitap. Neyse, onları daha önce de gösterdiğim için şimdi üstten gösterdim biraz. Şu Hollandaca şu atlas. Mesela Hollandaca da bu listede yok arkadaşlar. Fransızca, Hollandaca sürekli bahsettiğimiz diller. Burada bir de havalar sıcaktı, çok uzun kalmadığımızdan hepsini gösteriyoruz yani. Buraya gelmişken hepsini gösteriyoruz. Tam başlıkta dört dil var ama aslında hepsini işliyoruz. Evet arkadaşlar, yapay zekanın popüler olduğu belli. Neyse. Collins Chinese. Yani bunu Kadıköy'den almıştım. Oldukça güzel anlatıyor. Collins serisi hepsini iyi anlatıyor arkadaşlar. Bakın bunda İspanyolca olan da gramer de var. Bunun İtalyancası da var. Yani şu şu sözlükler çok iyi. Ha, İtalyancası da burada harika oldu. Şurada Collins Cobuild gramerli arkadaşlar. İngilizce öğrenenler için özellikle sıfırdan harika bir kitap gerçekten. Bakın şu mavi kısım Collins serisinde hep aynı muhabbet. Şu mavi kısımda gramer kısmını koymuşlar. Şimdi size bunun İtalyancasını da göstereceğim, İspanyolca olanın. Bakın bu da İtalyancası. Bu Collins serisinde İngilizce de olsa, üçüncü dil de olsa hep böyle bir gramer bölümü oluyor sonlara doğru. Ve şu bizdeki küçük gramer kitapları gibi çok güzel. Onlar da Collins biliyorsunuz zaten. Yani şu Complete Spanish diyor ya. İşte onun Almancası da var. Yani bunlar ideal setler arkadaşlar öğrenmek için. Yanınıza da basit bir kitap alıyorsunuz ya da dijital kütüphaneden de beslenebilirsiniz.
Matematiksel bir kitap mı? Ya millet mühendislik fakültesinde okuyanlar genelde kalkülüs kullanıyor da yani matematik severek öğreneceğiniz bir şey vallahi, okul müfredat dışında matematik öğrenecekseniz yani şu ünlü ismi filmlere konu olmuş insanlardan başlasanız yine bir şey öğrenirsiniz. İşte var ya Ramanujan mesela, matematik sonsuzluğu bilen adam. The Man Who Knew the Infinity. Yani fiziğin kendisinde de çok matematik var mesela, elektron dalga fonksiyonu falan yazılıyor ya. O yüzden direkt fizik kitapları okusan yine zaten matematiğe otomatik giriş yapıyorsunuz. Tamam mı? Yani onlar işte yani matematik, şu an matematik kullanmayan alan kalmadı arkadaşlar. Avusturya'yı anlatan bir kitap var Almanca. Bakın Avusturya'yı Almanca anlatıyor, Fransızca anlatıyor, bir de İtalyanca anlatan kitap var orada. Evolutionary Psychology. Evet, henüz konuyla ilgili soru soran olmadı arkadaşlar. Biraz da sıkıntı orada. Konu dışı konuşuyor insanlar. Burada çok sayıda Hollandaca da sözlük var. Bakın bu da Almanca sözlük arkadaşlar. Almanca popüler dil. Bunun benzerlerini şeyde de gördüm. Alman kültür, işte Goethe Institut. Ha, abi zaten matematiğe gelmeden millet dilleri doğru düzgün öğretmiyor ki. Dün aldığım mesela Google kitabı İngilizce çok kötüydü. Bakın bu Münih'te basılmış yabancılar için Almanca diye bir kitap. Yani yavaş yavaş öğretiyor ama sağlam bir kitaba benziyor arkadaşlar. Artık Bavarya Almancası mı standarda uzak olabilir eski bir kitap olduğu için. Neyse, Japonca dil bilgisi ama çok önermiyorum bu kitabı. Burada evet İsviçre Almancasıyla yazılmış bir Venedik kitabı var. Bu çok güzel arkadaşlar ama işte adam seksen yıl öncenin gazetecisi yani, Venedik kitabı. Ama o Gogol kitabından iyidir ya. O kadar bozuk bir İngilizceyle yazmışlar ki arkadaşlar. Düşünün, Dorlion mudur nedir? Ya insanlara İngilizce, o şekilde insanlara İngilizce öğretemezler ki arkadaşlar. Siz matematikten bahsediyorsunuz. Ya çok berbat, gördüğüm en berbat İngilizceydi yani. Güya Gogol'un Burun diye kitabı var ya. Onu basmışlar. Ne bileyim, ben de heyecanlandım aldım. Midem bulandı ya, çok kötüydü yani. Ya Türkiye'deki kaynaklar kötü arkadaşlar genelde. Bu da Dresden'i İngilizce anlatıyor. Almanya'nın barok şehri, Elba'nın Floransa'sı oldukça güzel aslında. Bu tür kaynaklardan öğrenilir bence arkadaşlar. Çünkü Almanya'nın en güzel şehrini oldukça düzgün bir İngilizce ile anlatıyor, tamam mı? Moritzburg Castle, Swiss Saxony, Pillnitz Castle, Meissen. Bu oldukça güzel bir Dresden rehberi. Orada Avusturya rehberi var, renkli. Aslında bunun da bayağı yazı kısmı var da. Bu da Avusturya'yı anlatıyor. Kapağı oldukça güzel. Kapağında Salzburg var. Bak oldukça resimleri falan çok güzel aslında. Bu, bu biraz ansiklopedi gibi açıkça söyleyeyim de. Yani Almanca, Avusturya rehberlerinden birisi. İşte şu kitap mesela Almanca öğrenenler için güzel bir öneri. Bu Capri Adası'nı anlatıyor mesela arkadaşlar. İşte siz çok sevdiğiniz bir konu bulmanız lazım. Burada püf nokta bu yani. Tamam mı? Çok sevdiğiniz bir konuysa anlaşılıyor yani. Sürekli Capri Adası'ndan bahsediyor. İşte oranın yemeği, hayat falan. Ben Capri Adası'nda da bulundum tabi. Böyle bir tesadüf var. Bazen tesadüflerle bir yere varıyoruz arkadaşlar. Hayatın öyle bir gerçeği de var yani. Bu da aslında Tahiti'yi işliyor konu olarak. French, Fransız Polinezyası falan işte. Bu da Fransızca, pardon Almanca bir kitap arkadaşlar. Yani böyle kitapları okuya okuya artık kendinizi geliştiriyorsunuz. Yani bence Almanca'da sınır tanımayın arkadaşlar. Ne yani kafanıza yatan ne bulursanız okuyun. Sık sık okuyun. İşte sorun, danışın. Burada gördüğünüz gibi moleküler biyoloji kitaplar da var. Biyokimya ve mikrobiyoloji var. Bak o gördüğünüz açık mavi biyokimya. Ee, işte biraz evet koyu ve açık mavi karışımı olan mikrobiyoloji Brock. Yani olimpiyat kitabı aslında arkadaşlar. Ya burada dereceli de yüzlerce kitap var. Bir iki tanesini göstersek yeter herhalde. Çünkü dereceli kitaplara biraz kıllandım yani. Buna B bir demiş ama B birlik bir durumu yok ya. Oldukça basit bir kitap ama Anderson'ın kitabı bu güzel yani. Bunu dijital kütüphanede de bulabilirsiniz ya da diğer dillerden bulup karşılaştırabilirsiniz. Anderson olması güzel bir şey tabi. H T Anderson harbiden bu kötü yazarları gördükçe adam daha çok seviniyorum ya. Ya Google mu kötü yazar, bunlar mı kötü çevirmiş anlamadım arkadaşlar. Hani dünyanın ilk hikaye yazarlarından biri diyorlar ama kimisi de sürreal yazar falan diye açıklama yaptı dün. Evet, Floransa kitabımız arkadaşlar. Bu harika. İtalyanlar basmış. İçinde Floransa'nın resmi falan da var. Harbiden bu kitabı yanıma alabilirim ya. Biraz moral düzeltici kitap. Küçük Prens'i de alalım arkadaşlar. Bu ikisi mükemmel kombinasyon gerçekten.
Sonradan normal defterlerimizi de yanımıza alalım. Evet, bugün yanımıza ne alacağımız da netleşti arkadaşlar. We are ready to go yani. Evet. Ondan sonra evet, bu video yeterince uzun oldu galiba arkadaşlar. Yani bakın on yedi dakikaya yaklaştı. İşte asal sayı nedir? İşte on bir, on üç. on üçe yakın bir video daha olacak arkadaşlar. Yani yaklaşık iki saat sonra. İşte sürekli video yapmak da biraz sıkıntılı. O yüzden daha az yapmaya çalışıyoruz artık. Pinokyo'nun tabi Türkçesi de vardı yanımda. Pinokyo serisi oldu gördüğünüz gibi. Bak o yukarıdaki Almanca çizimli olan, altta onun İtalyancası var. Onun altında kitap İsveççe. Onun altında aslında şey var ya, Venedik'i anlatan kitap var arkadaşlar. Almanca değil, Fransızca tabii ki. Neyse, bunu da alabilirim yanıma ya. Bu kitabı bayağı seviyorum arkadaşlar. Şu arabaları gördükçe midem bulanıyor ya. Einstein serisi de alabilirdim ama işte arkadaş soruyor ya, neden bilim konuşmuyoruz? Bilim konuşmuyoruz çünkü evet arkadaşlar, uzaylı dilleri konuşuyorlar bugün burada, ben de anlamadım ama en azından trollerde bile gelişme var. Neyse, burada Stephen Hawking şey var arkadaşlar, işte Brief History of Time onun uzantısı. Bir tane daha Einstein kitabı var yanımda. Ya Fin, Fince ve Macarca konusunu işlemek istiyordum da onu Budapeşte kitabı, onu da erteleyeceğiz galiba arkadaşlar. Bugünlük Venedik takılalım. Venedik, Floransa, bakın her ikisi de var. Hem Venedik hem Floransa var. Tamam işte, gerisi önemli değil. Bir tek onları sevdik, gerisi yalan. Ya bir de şu Kuzey İspanya kitabını almak istiyorum yanıma. Çünkü şey, evet, yirmi üçü ve yirmi dördü İspanya günleri arkadaşlar. Her ayın ilk <laughs> ilk on dokuz gün İtalya ile ilgili, ondan sonra ülkelerle ilgili oluyor günler arkadaşlar. Bugün İspanya günü. Aslında bugün Güney İspanya günü de Kuzey İspanya gününde bu kitap yanımda değildi. Şimdi Kuzey İspanya, Floransa, Venedik, Küçük Prens iyi kombinasyon oldu yani. Evet arkadaşlar, yeterince defter kitabımız var. Artık özgürüz. Evet, kesit alıp bitirelim bunu bence. on dokuz dakika uzadı. Yani evet, otuz saniyede mi bitiriyoruz? Öyle bir şey oluyor arkadaşlar. Video üretmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Mesela bu, burada bilmiyorum, troller uyanmamış da olabilir tabi bu saatte ama Ya bak işte bu da trollük arkadaşlar, tamam mı? Şu arkadaşın yaptığı da trollük. Neyse. Bir de takılmak kelimesine ya en sevmediğim kelime, silelim bunu neyse. Yani insanları aşağı çeken bir cümle, fark ettiniz mi? Nerede takılacaksınız? Takılmak ne ya? İnsan olan takılmaz zaten. Yani artık bu trollere benzer mesajlar atmayın arkadaşlar. Ya silinir ya siz silinirsiniz. Trollere benzemeyin hiçbir koşulda. Şu Angarya'nın muhabbetini hiç yapmayın zaten. Mesela bugünkü troller genelde zararsız troller. Neyse arkadaşlar bu video. Abi tamam da yazma şeklin hoş değil yani. Senin o zaman Çorumlardan, Yozgatlardan ne farkın var? Onlar gibi konuşuyorsun yani. beş milyon ya adamların bir milyon tane örnekleri var ya. Ha işte bu da Mehmet muhabbeti yapıyor. Neyse troller gelmeden bunu kapatalım arkadaşlar. İyi günler, bye.